Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray'ın gündeminde Hakan Çalhanoğlu konusu çok önde. Tabii ki Osimhen ne olacak diye bugün beni gören herkes aynı soruyu soruyor. Osimhen'le ilgili size bilgi aktarımını da yapacağız. Kaleci konusu devam ediyor. Dursun Özbek bir transferi veto etti. Kesinlikle o şartlarda o transferi yapmam dedi. Matias Ross gidiyor bildiğiniz gibi ve bir yıldız daha gelmek istiyor. Barış Alper giderse o yıldız gelecek ve Galatasaray eski gözdesine geri dönüyor. Bütün bunların altlarını dolduracağız. Hemen başlayalım. Taylan Antalyalı sözleşmesi feshedildi. Halil Dervişoğlu da Çaykur Rizespor'a verildi. Onu söyleyelim. Matias Ross Charlton Athletic'e gidiyor. Yabancı basında bugün yer alan haberlerden bir tanesi. Onu da söyleyelim. Şöyle devam etmek istiyorum. Gerçekten çok dikkat çekici haberler var. Onlardan bir tanesi kaleci konusu. Kaleci konusundaki gelişmeler neler? Onlara bir bakalım isterseniz öncelikle. Nedir kaleci konusundaki gelişmeler? Söylediğim gibi yani şöyle söyleyelim. Djordje Petrovic, yani hep aynı şeyi söylüyorum. Djordje Petrovic'ten bahsedeyim. Yani onunla ilgili bütçe konusu bir türlü belli bir noktaya gelmedi. Onun için de sıkıntı büyük ve başka isimlere doğru gidiliyor. Bugün Yann Sommer konusunda da, yani gelişmeleri de size anlatıyorum. Yann Sommer konusunda da bir sıkıntı çıktı. Şöyle ki 36 yaşındaki Inter'in kalecisi 8 milyon euro maaş, 2 milyon euro da imza parası istedi. 10 milyon euro olunca sadece bu bütçe biraz sıkıntı çıktı. Yann Sommer de beklemeye alındı. Onu da söylememiz gerekiyor. Mile Svilar'dan da bahsedelim. O da Roma'da, Roma onunla sözleşme uzatmak istiyor. Yani kaleci konusunda hala sorun çözümlenmiş değil. İşte burada bir küçük yorum yapayım isterseniz. Ya Muslera'nın gideceği devre arasında belliydi. Devre arasından beri ya Muslera'nın alternatifi kim olacak diye soru soruluyor. Galatasaray bu konuda elini çabuk tutmadı. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Elini çabuk tutsaydı bugün bunlar yaşanmayacaktı. Ama oldu. Geri dönmek istemiyorum. Ama netice itibariyle yani bugün yaşanan sıkıntıların temel nedeni Muslera'nın gitmeye karar verdiği günde atılmayan o adımlar diyebilirim. Tabii atılan bir adım var. Leroy Sane, Thomas Reis, Samsunspor'un teknik direktörünün sözleri var.
Transferle ilgili olarak şunu söylüyor. Türkiye'ye değer katacak bir oyuncu geldi diyor. Gerçekten bu konuda tartışma yok. Zaten değer katacak bir oyuncu olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi Osimhen konusunda Ferdinand'ın da bir açıklaması var. Ondan da bahsedeceğim. Ve Fenerbahçe'nin pazarlık yaptığı sağ bek çok enteresan, Galatasaray'a önerildi. Ondan da bahsedelim ama önce John Lucumi'den başlayalım. Lucumi'den daha doğrusu. Şimdi burada enteresan bir nokta daha var. John Lucumi, ya şu John'lar bu sene Türkiye'de çoğaldı. John Duran, işte John Lucumi ve şimdi biraz sonra bir John'dan daha bahsedeceğim. Bu John'lar çoğaldı. John Lucumi için Okan Buruk kesinlikle alalım diyor. Bologna'nın oyuncusu. 22 milyon euro güncel piyasa değeri var. Hala daha 20'den aşağı inmiş değiller. 1.87 boyundaki sol stoper. Onu özellikle söylemek istiyorum. Hemen şöyle devam ediyorum. Fenerbahçe'nin pazarlık yaptığı sağ bek demiştim az önce. Evet, o oyuncu Nordi Mukiele, Paris Saint-Germain'in oyuncusu. Biliyorsunuz sağ bek konusunda Galatasaray'ın bir ısrarı var. Galatasaray bir sağ bek almak istiyor. Nordi Mukiele'yi almak ister misiniz dediler. Oysa Galatasaray'a teklif edilen bu oyuncu için Fenerbahçe çok ciddi bir mücadele veriyor. Onu özellikle söylememiz lazım. Bakalım bu noktada gelişmeler nasıl olacak? Çünkü yani Galatasaray'ın da böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Çünkü bir de şöyle bir gerçek var. 15 milyon euro istemiş kim? Sacha Boey. Başkanın sözleri şu. Diyor ki o transferi istemiyorum. Yani 15 milyon euro isteyen kimden bahsettik? Sacha Boey'den bahsediyoruz. Onunla ilgili de ciddi bir sıkıntı çıktığını da söylememiz gerekiyor. İlkay Gündoğan, Galatasaray ondan vazgeçmedi. İlkay Gündoğan'dan ya şöyle söyleyelim, daha uygun bir rakam. Eğer Osimhen olursa öncelik İlkay Gündoğan'a verilebilir. Çünkü bonservisini alacak ve 5 milyon euro gibi küçük bir rakamla da transferinin gerçekleşme olasılığı çok yüksek. Yani maaş olarak küçük bir rakam derken tabii Manchester City'den bir oyuncu aldığınız için rakamı küçük olarak görüyorum. Yoksa genelde tabii ki büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Şimdi şöyle devam edelim. Hakan Çalhanoğlu konusundan biraz bahsedelim. Hakan Çalhanoğlu konusunda Inter rest çekti. Yani siz bizim oyuncumuzu öyle 3.30 paraya alamazsınız diyor. 30 milyon ve üstü olursa buyurun gelin pazarlık yapalım. Ya bu gerçekten Hakan Çalhanoğlu için büyük bir şok olacak. Çünkü yoksa bırakmayacağız. 30 milyonun üstü diyor ki ben Galatasaray'ın öyle 30 milyon vereceğini düşünmüyorum. Açık söyleyeyim çok net bir şekilde. Ama Hakan Çalhanoğlu'nun isteği de çok net. Inter'le olan bağlarının kopması da bir başka önemli nokta. Buralara baktığımız zaman gerçekten transferin olma ihtimalini yüksek görebiliriz. Şimdi Gelelim bir başka önemli noktaya. Pişmanlık, son pişmanlık fayda etmiyor genel olarak ama işte son pişmanlık yaşanan bir oyuncu var. Bu da bir John Lucumi gibi John Arias neredeyse Galatasaray aldı gibi dediğimiz bir oyuncuydu. İşte bonservisinin bir kısmı kulübünde, bir kısmı başka yerde diyerek transfer askıya alınmıştı. John Arias özellikle Kulüpler Dünya Kupası'nda gösterdiği performansla kaçan balık durumunda oldu. Ama şöyle bir gerçek var. Fluminense'nin 27 yaşındaki oyuncusu, bir sağ kanat oyuncusu ve şöyle bir durum var. 5 maçta 450 dakika 1 gol 1 asistle oynadı. 17 milyon euro güncel piyasa değeri var. Asıl önemli nokta şu: Avrupa'ya gelmek istiyorum diyor. İşte bu belki de Galatasaray'ın elindeki en büyük koz olacaktır. Avrupa'ya gelme isteği, öyle söyleyebiliriz. Tabii ki Galatasaray'a gelmek isteyen oyuncular da var. Onu da söyleyelim. Bir haberimiz daha vardı. Barış Alper 30 milyon ve üzerinde bir rakama giderse o zaman yani John Arias da gündemde olacaktır. Bir başka önemli oyuncu da gündemde olacak. O da Kingsley Coman. Çünkü Galatasaray eğer bütçe olarak elini rahatlatabilirse Kingsley Coman'ı Leroy Sané'nin ikna ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama her şey birbirine domino etkisiyle bağlı. Yani bir oyuncuyu transfer edeceksiniz. Osimhen'e bağlı, Hakan Osimhen'e bağlı, Kingsley Coman Osimhen'e bağlı, Barış Alper'in gitmesi halinde transferin gerçekleşme olasılığı var <clears throat> diyelim. Ve gelelim şimdi Osimhen tarafına. Madem bu kadar konuştuk. Ferdinand isyanlarda diyor ki ben bozuk plak gibi aynı şeyi söylüyorum. Dünyanın en iyi forveti Osimhen Galatasaray'a 50 milyon sterline giderse büyük hayal kırıklığı yaşarım. Neden almadık diye isyan ederim diyor ve bunu bozuk plak gibi sürekli de söylüyorum. Yine söylemeye devam edeceğim diyor. Peki Osimhen'deki son durum ne? Şimdi ondan bahsedelim. Osimhen konusunda Napoli direniyor. Galatasaray 75 milyon euroyu vermeye hazırız derken bir anda maaş konusunda anlaşmayı sağladı. 16 milyon euroya maaş ve 16 milyon euro maaş verecek. Orada sıkıntı yok ama şöyle 50 artı 5 önerdi Napoli'ye ve Napoli bu teklifi reddetti. 60 milyon euroya çıktı. Doğrudan 60 milyon euroya. Bu teklifi de kabul etmedi Napoli. Yani anlaşılan 75'te ısrar edecek Napoli. Böyle bir durum söz konusu.
Tabii ki bu noktada şunu da söyleyelim. Elde bazı oyuncular vardı. Onlar kaçtı. Eğer Osimhen'le ilgili bir olumsuzluk olursa, şu anda yok, onu net söyleyeyim. Yani Osimhen evet dedi. Napoli ile ilgili sorunlar çözülemez noktaya gelirse ne olur onu söyleyelim. İki tane oyuncuyu gündeme aldı Galatasaray. Bunlardan bir tanesi Moise Kean. 2029'a kadar sözleşmesi olan, 52 milyon euroya serbest kalma maddesi olan bir oyuncu. Fiorentina'nın forveti, santroforu. Tabii onun bir küçük sakatlığı var. 13 Temmuz'da sona erecek ama ciddi bir sıkıntı yok. Ve 15 Temmuz'dan sonra da o 52 milyon euroluk serbest kalma maddesi daha da uygun hale gelebilir. 44 maç 25 gol 3 asisti var. Onun dışında Kolo Muani Juventus'ta kalmak istiyordu ama Juventus'ta şimdi Vlahovic var. Jonathan David de var. İki santrofor. Artık Randal Kolo Muani'nin o şansı ortadan kalktı. Paris Saint-Germain'e geri dönecek. Galatasaray onu da gündeminde tutuyor. Bu haberde Tutto Mercato Web'de yer aldığını söyleyelim. Evet, genel anlamda size Galatasaray'ın gündemini anlatmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Gündemdeki isimler çok değişmese de gündemdeki yerleri, konuları ve gelişmeleri değişiyor. Onları sizlerle paylaşıyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.